Arkadaşlar merhabalar, bu videomda paraf yayınlarının ilk yirmi bin hedefleyen öğrenciler için hazırladığım MOR Geometri kitabın çözümlerinde, yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hala ünite birdeyiz. Ünite birin son konusundayız. Üçgende alan testlerine başlıyoruz. Evet, test on sekizi çözeceğiz bu dersimizde. Kitabımızda test on sekiz, sayfa numarası otuz dokuz ve kırkta. O zaman hazırsak MOR Geometri'de ünite birin son konusu üçgende alanınla ilgili test on sekizin çözümü gelsin bakalım. Birinci soruda bir katlama var. Katlamada ne yapılmış? İlk önce bu böyle katlanmış, buraya gelmiş. Sonra bu böyle katlanmış, buraya gelmiş. Katlamalarda ne yapıyorduk? Eski haline şöyle bir geri doğru açıyorduk arkadaşım. Geri doğru açalım bakalım. Hop şöyle en sonki hali bu. Aslında ilk önce şunu açacaktım ben. Şöyle açayım şekil düzgün olsun diye. İlk önce bunu açtım böyle. Sonra bunu açtım böyle. Şimdi katlamada aynı doğru üstünde ya bu. Üst üste binen kenarlar birbirine eşit. Şunlar birbirine eşit. Şunlar birbirine eşit ya. İkizkenarda çizilen kenar ortay olduğu için burası yükseklik oldu. Ee, şu eşitlikleri şöyle yazayım. Sonra bu kenarla da bu kenar eşit. Sonra bu katlamadan dolayı da burası da çift çizgi oldu mu? Oldu. E, hatta burada ne oldu? Burası da doksan derece oldu mu? Oldu. Çünkü üst üste binen açılar birbirine eşit olduğundan dolayı. E, buradaki üst üste binen açıları da şöyle göstereyim. Hocam bu açılar da birbirine eşit. Burası da birbirine eşit. Şimdi bu bir dik üçgen şeklindeydi. Yani burası doksan dereceydi ya. O zaman doksanı üçe böldü. otuz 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 yaptı. E otuz doksan ise burası altmış oldu. E altmış ise burası da otuz oldu mu? Oldu. Burası da otuz oldu. A ikizkenar çıktı. Tabanda iki eş parçaya böler mi? Böler. Şimdi bizden ne isteniyor? Alan. E alan dağıtalım o zaman. Buradaki alanı A ise burada kalan da A değil midir? Çünkü şu kenarlar birbirine eşit ya. Bu alanlar da eşit olmak zorunda. Katlamadan dolayı katlamayı açtığında buradaki alan da birbirine eşit olmak zorunda. A alanı yine aynı şekilde katlamayı açtığında katlamada üst üste binen alanlar da birbirine eşit olacak. Burası da A oldu. Yani burada ne isteniyor? Şekil üçteki sarı bölgenin alanı A iken e, ka- kağıdın katlamadan önceki alanında oranı. Yani A'nın dört A'ya oranı isteniyor bizden. Cevap bir bölü dört çıkar. Birinci soru böylelikle B seçeneği oldu. İkinci soruya geldik. İkinci soruda da sekiz var, iki var, dört var. Hocam bir yükseklik çizsem. E ne işine yaradı? Bir şey yaramadı. Tamam, şekilde doksan derece varsa üçgenin alanını bulmak için taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki yapacağız ama şimdi tabana ait yükseklikle maalesef sonuca ulaşamıyoruz. E ne yapacağız? Ya doksan derece varsa, sıkıştıysan eğer doksan derece var. Ek çizim ne çizebilirim? doksan ile ilgili ek çizim ne var? Hemen onu düşündün. Muhteşem. E o zaman muhteşem üçlüyü çiz. Özellikle doksan varsa ve kenarlarda bire iki oran varsa mutlaka muhteşem üçlüyü çiz demiştik. Kenarlarda da bire iki oran var. E dört dört şunlar birbirine eşitse burası da eşit oldu mu? Oldu. dört. He, şimdi ben şu üçgende arkadaşım ikizkenar çıktı mı burada? Çıktı. Bu ikizkenar üçgende bir yükseklik çizebilirim. Çünkü taban mevcut. Tabanına ait yüksekliği çizdim. Tabanı altı ya. altıyı iki eş parçaya böldü. üç üç yapacak. Burası üç, buraya bir kaldı.
E sonra Pisagor bağıntısından h, h kare eşittir dördün karesi eksi üçün karesi yapıyor. on altıdan dokuz çıktı yedi. H'ı buradan kök yedi buldum. H çıktı kök yedi. Sarı üçgenin alanında taban sekiz. Yükseklik kök yedi. O zaman alan sekiz çarpı kök yedi bölü ikiye eşit olacaktır. Yani dört kök yediye eşit olur. O zaman birinci soru, ikinci soru pardon, D seçeneği oldu. üçe geldik. Şimdi bir katlamalar var böyle. Şimdi bizim buradaki üçgen buraya katlanmış, bu üçgen buraya katlanmış, bu üçgen de buraya katlanmış. Katlamaları ne, ne yapıyoruz? Geriye doğru açıyoruz. Hocam şuradaki üçgeni açtım şöyle. Şuradaki üçgeni açtım böyle. Buradaki üçgeni de açtım şöyle. Hop şöyle şekiller geldi karşımıza. Şimdi üst üste binen kenarlar eşit. Hocam bu kenarlar eşit. E bu da burayla katlandı ya. O zaman burası da eşit oldu. Aa ne güzel, muhteşem iş çıktı. Hatta iki ise burası da iki olur. üç ise burası da üç olur mu? Olur. Hatta burası doksan derece oldu mu? Oldu. Hocam burası da doksan derece. Çünkü niye? Hocam bu sefer şunlar birbirine eşit. Burası da eşit ya. İkiz kenarda çizilen kenar ortay olduğundan dolayı. Hocam burada da aslında bir muhteşem üçlü de çıktı. Şöyle bakacak olursak. Aa hocam şunlar eşit, bunlar da eşit. Orta taban çıktı paralel. Paralel olduğundan doksan ise direkt buraya da doksan diyebiliriz. Yani burada bir dikdörtgen çıktı arkadaşım. Ya başka şeyler yapabilirdik. İşte buraya A A deyip buraya B B deyip iki A artı iki B eşittir yüz seksenden A artı B'nin doksan olduğunu bu şekilde de gösterebilirdik. Ama orta taban çıktı, oradan gösterdik. E sonra ne yapacağız burada? Hocam burada muhteşem üçlüler var. Bak eşit eşit eşit. E o zaman bir doksan derece ya da burada muhteşem üçlüler var bak görüyorsun. Hemen o zaman burada şu çizgiyi çizmek çok mantıklı bir hareket oldu. O zaman bunu çizdim böyle. E hocam bunu çizince ne olacak? Burası doksan derece oldu mu? Oldu. Aa bir de burası doksan derecede verilmiş. E burası doksan. E burası da doksan oldu muhteşem üçlüler. E ben şuraya bir h diyecek olursam, hatta burada orta tabandan dolayı bunlar eşit ya, bunlar da eşit ya. O zaman bunlar da eşit olmak zorunda. E ben şuraya bir e, h diyeyim, h diyeyim. Bu sefer iki h oldu. Öklit bağıntısı var orada. iki h'ın karesi eşittir dört çarpı altı. dört çarpı altıdan dolayı dört h kare eşittir dört çarpı altıdan. dörtler gitti. H'ı da buradan kök altı olarak bulduk mu? Bulduk. H kök altı. Hocam burası kök altı ise burası da kök altı oldu. A B C üçgenin alanı isteniyor bizden. Ha, dikdörtgenin alanı isteniyordur diye ben şuraya h dedim ama olsun. A B C üçgenin alanı da nedir arkadaşım? Ya aslında buradaki dikdörtgenin alanının iki katı. Niye? Bu alan A ise A, bu alan B ise B, bu alan C ise C. Dikdörtgenin alanı direkt altı çarpı kök altıdan altı kök altı. Direkt alanda on iki kök altı diyebiliriz. Ya da hocam tabanımız kaç burada? Taban belli zaten. Ee, kaç yapıyor? on yapıyor. Yüksekliğimiz de belli. Yükseklikte iki h yani iki kök altı yaptı burası. iki kök altı. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden cevabı on kök altı olarak da ulaşabiliriz. İstediğin şekilde yapabilirsin tabii ki. Evet, üçüncü soru B seçeneği oldu. Geldik dördüncü soruya. Şimdi D işleyit çemberin merkezi. İşleyit çemberin merkezini kullanmamız lazım arkadaşlar. Yani B köşesinden gelen buradan geçen açıortaydır.
C köşesinden gelen buradan geçen de açıortaydır. Hatta A köşesinden gelen de ne olur? Açıortay olmak zorunda. E şimdi başka neler verilmiş bize? Paralellikler verilmiş. E bunlar birbirine paralel. E o zaman paralelliği kullanalım. Z var. Hem paralellik hem açıortaylık varsa dikkat. Z'ye dikkat. Z'den dolayı nokta açısı yaptı burası. E o zaman nokta açısı yaptıysa burası üç ise burası da üç yaptı. Aynı şekilde Z'den dolayı burası da çizgi açısı yaptı. dörde dört. Çünkü şunlar da paralel verilmiş. Z'den dolayı çizgi yaptı. dörde dört oldu. Sonra alanlar oranı isteniyor. Dur. Burada alan dağıtabilirsin aslında ama alan dağıtmadan yapacağım. Çünkü paralel verilmiş ya. Hocam burası alfa alfa, yani burası iki alfa mı yaptı? Evet. Buraya beta beta dersem burası iki beta mı yaptı? Evet. Üçüncü açı burası, üçüncü açı burası. Yani bu üçgenle büyük üçgen benzer oldu. Benzerlik, benzerlik ve alan ilişkisi neydi? Benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşitti. E o zaman burada çift çizginin karşısı altı, çift çizginin karşısı hop on üç. Hocam benzerlik oranı altı bölü on üç. O zaman karesi ne olacak? otuz altı bölü yüz altmış dokuz olacaktır. O zaman cevap A seçeneği oldu. Benzerlik alan ilişkisi de önemli arkadaşlar. Geldik beşinci soruya. Aşağıdaki şekilde A B C dik üçgenin A ve C köşelerinin dış açıortayları bu şekilde verilmiş. Alan D A C nedir diye soruluyor. Vallahi tabana ait yükseklik. Hocam burada bir kere sekiz, on beş, on yedi üçgen olduğundan burası direkt ne yapıyoruz? Bu on yediyi yazdık. Sonra bu üçgenin alanı isteniyorsa, şekilde de doksan derece varsa her zaman ne diyorum? Soru yüzde doksan dokuz nokta dokuz tabana ait yükseklikten çıkar. Tabana ait yükseklik çizeceğim. O zaman hocam şuradan şöyle tabana ait yüksekliği çizdim. Eyvallah. Çizdikten sonra bunu bulmaya çalışacaksın. E sonra açıortayın mantığını kullan. Hocam açıortay kola dik çizilmiş. E diğer kola da biz bir dik çizeriz o zaman. Hop kola dik çizdin. E o zaman burası da H oldu mu? Oldu. Hatta ayırdıkları yerler de birbirine eşit oldu. Burası A ise burası A oldu. Buraya on yedi eksi A kaldı. Hocam yine aynı şekilde burada da bir açıortaylık var. Kola dik çizilmiş. Diğer kola da ben bir dik çizeyim. Şunun uzantısına şöyle bir dik çizdim. Hocam burası H ise burası da H oldu. Hatta ayırdıkları yerler de on yedi eksi A ise on yedi eksi A olacak. Burası da on yedi eksi A oldu. E sonra ne yapacağız? Hocam dikkat. doksan, doksan, doksan ise o zaman burası da doksan olur. Bir dikdörtgen çıktı. Hatta şu kare çıktı. Baksana H'a H. O zaman burası da H, burası da H olacak. E bunlar birbirine eşit olacak. Yani H aynı zamanda on beş artı A'ya eşit. Bak şurası on beş artı A. Aynı zamanda H neye eşit oldu? Dikkat et şurası yirmi beş eksi A oldu. Hocam burası yirmi beş eksi A oldu. E bunlar birbirine eşit değil mi? Her ikisi de H'a eşit. Evet o zaman yirmi beş eksi A eşittir on beş. Şurası neden on beş eksi A yazdık? on beş artı A olacak burası. on beş artı A'ya eşit olacak. E o zaman burada on eşittir iki A'dan A'yı da buradan kaç buluruz? beş buluruz. Hocam A yerine beş yazalım şimdi. A yerine beş yazdığım zaman o zaman burası kaç çıktı? yirmi mi çıktı? Bir dakika. iki A on beş on A'yı beş bulduk. Evet. H yirmi beş eksi A. A beş ise burası yirmi çıktı.
Tamam, yirmi çıktı. H yirmi. Pisagor'dan şurayı bulmaya çalışıyorum ben de. E arkadaş H yirmi çıkmadı mı? Çıktı. Biz zaten H'ı bulmaya çalışıyoruz. Burası yirmi. E taban on yedi. Alan neye eşit olacak o zaman? on yedi çarpı yirmi bölü ikiye eşit olacak. Sadeleştirdim. on. Cevap da kaç çıktı? yüz yetmiş çıktı. O zaman beşinci soru D seçeneği oldu. Bak görüyor musun? doksan derece varsa tabana ait yüksekliğin ne kadar önemli olduğunu bak burada da görüyorsun. Geldik bir sonraki soruya. Boyalı bölgelerin alanları birbirine eşit verilmiş. Yani şu alan A, bu alan A. Böyle eşit verildiğinde beyaz alana da B de. Bak şu üçgenin alanı da A artı B, şu üçgenin alanı da A artı B. doksanlar havada uçuşuyor. Dal alfa beta'ya. Dalayım alfa beta'ya. Alfa beta, alfa beta, hatta burası da beta yaptı. Hocam beni ilgilendiren üçgenler nereleri? A artı B alanları verilmiş ya. Hocam bir şuradaki üçgene bakıyorum. Bu A artı B. Bir de şuradaki üçgene bakıyorum. Bu da A artı B. A. Bunlar hem benzer. Alfa beta doksan, alfa beta doksan. Hem de alanları eşit. E benzerlik oranının karesi alanlar oranı eşit. Alanlar oranının karekökü de neye eşittir? Benzerlik oranı eşittir. Alanlar oranı bir ise karekökü de bir yapıyor. O zaman benzerlik oranı da bir yapar. O yüzden burada doksanın karşısındakiler eşit olacak. Ama ilk önce şuradaki h'ı bulayım ben. Sanki h'a ihtiyacım olacak. H kare eşittir dokuz çarpı on altıdan yüz kırk dört. H'ı buradan on iki buluruz. H on iki ise eğer. Şimdi buradaki yükseklikler doksanın karşısındaki hocam şu kenarla doksanın karşısındaki bu kenar birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü bunlar ne oldu? Alanlar oranı bir. Karekökünü aldım. Benzerlik oranı bir. Yani eş oldu. doksanın karşısındakiler eşit olacak. Yani on altı artı dokuz eşittir on iki artı x olmak zorunda. Şu uzunluk şu uzunluğa eşit olmak zorunda. Benzerlik oranı bir olduğundan dolayı. E yirmi beşten on iki çıktı. Cevap kaç geldi o zaman? on üç geldi. altıncı soruyu böylelikle B seçeneği olarak bulduk. Geldik yediye. Hocam ikizkenar var. Ve bu bir eşit uzunlukta olan pergel. Pergeli böyle alfa derecelik daraltmış. Aynı şekli kullanıyorum. Yani buradaki şu eşitleri mutlaka ama mutlaka kullanacağım arkadaşlar. Şu ve şu eşitleri kullanacağım. Belli ki. E, kullanalım bakalım. İkizkenar var. Tabanda mevcut olduğu için insan ne yapar? Tabanına ait yüksekliği çizer. üç üç diye böldü. Alfa alfa oldu. Şuraya da beta diyeyim. Burası da beta oldu mu? Oldu. E, alfa beta var burada. Hocam buradaki üçgenimiz alfa betalı üçgen. E, diğerinde de alfa var ya. O zaman diğerinde de alfa beta oluşturalım. Şuradan bir dik çizersem alfa beta böyle oluşur. Aa hocam bu üçgenle buradaki üçgen ne oldu? Alfa beta doksan benzer. Hatta doksanın karşısındakiler eşit olduğu için eş üçgen oldu mu? Oldu. Alfanın karşısı üç ise burada da alfanın karşısı kaç olmak zorunda? üç olmak zorunda. üç. Şuraya A dersem kök onun karesi on. A kare artı dokuzdan A kare birden A'yı da bir olarak buluruz. A bir. Şimdi bizden ne isteniyor? Alanları farkı isteniyor. Bunların alanları farkı isteniyor.
Devam edelim o zaman. Şuraya ben bir n diyecek olursam eşitliği kullanayım. Hocam burası n artı bir, burası da n artı bir olur mu? Olur. N artı biri yazdım böyle. E, sarı üçgende Pisagor bağıntısı yapalım. E, hocam normalde şöyle yaparız. N artı birin karesi eşittir n'in karesi artı üçün karesi diyebiliriz ama gerek var mı? Yok. üç varsa büyük ihtimal üç, dört, beş üçgendir. N yerine dört koyarsam burası da beş oluyor mu? Oluyor. Tamam, ne güzel. Çift çizgileri beş, beş bulduk. E, üç, dört, beş üçgeninden burası da dört oldu. Şimdi alanlar ne? Alanları farkı. Bir tanesinin alanı altı çarpı dört bölü iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki yani. altı çarpı dört bölü ikiden neyi çıkartacağım? Şu üçgenin alanını çıkartacağım. Bu üçgenin alanı da taban beş, yükseklik üç. Yani beş çarpı üç bölü ikiyi çıkartacağım. Bu da kaç yapıyor? yirmi dört eksi on beş bölü iki yapıyor. O da dokuz bölü iki yapıyor arkadaşım. Evet, cevap yedinci soruda dokuz bölü iki yani C seçeneği oldu. Geldik sekizinci soruya. Şekil birde gergin bir iple ipe asılı olan dik üçgen biçimindeki eş iki filamanın toplam alanı beş yüz. Eş ya. O zaman burada kalan iki yüz elli, burada kalan da iki yüz elli. Sonra şekil ikideki flamalardan biri diğerinin üzerine kaymış ve A B on altı birim olmuştur. Evet, şurayı on altı birim olarak söylemiş bana. Şekil ikideki flamanın görünen yüzeyin alanı dört yüz altmış olmuş. Bak şöyle yapabilirsin birincisi. Hocam buraya A deyip burası iki yüz elli eksi A oldu. Burası da iki yüz elli eksi A oldu deyip sonra bunları toplayıp kaça eşitlersin? dört yüz altmış eşitlersin. Ya da bir flamayı, yani şu flamayı diğerinin üstüne koydum ya. O zaman şuradaki alan kayboldu değil mi? Normalde iki bayrağın flamanın toplamı ne? iki yüz elli, iki yüz elli, beş yüz iken şurası kaybolduğunda ne oldu? Hocam burası kaybolduğunda dört yüz altmış oldu. O zaman kaybolan alan kaç? kırk. O zaman buraya kırk yazarım. E iki yüz elli de tamamı. O zaman buraya ne kaldı? iki yüz on kaldı. Hocam buraya bakacak olursak burada bir temel orantı var mı böyle? Var. Şöyle. İstersen alfa beta'dan da yapabilirsin. Yani bunlar birbirine paralel olduğu için. Evet. E, benzerlik alan ilişkisini yapacağım. E, alanlar oranı ne burada? Hocam kırk bölü iki yüz on deme sakın. Hocam burada kalan kırk ve tamamı iki yüz elli. O zaman alanlar oranı kırk bölü iki yüz elli. Sadeleştirdin. Karekökünü aldın. iki bölü beş. Benzerlik oranı iki bölü beş olur. Yani sen buraya iki K diyecek olursan tamamı beş K olur. O zaman buraya üç K kaldı. Eşli bunlar. Burası beş K iken burası da beş K olacak. O zaman buraya da üç K kaldı mı? Kaldı. Bak dikkat et. üç, iki, beş, sekiz. sekiz K neye eşit? on altıya eşit. sekiz K on altıya eşitse K'yı buradan kaç buluruz? iki olarak buluruz. Güzel. Ee, bizden A C uzunluğu isteniliyor. Şimdi biz beş K'yı bulduk. beş K'yı kaç buluruz o zaman? Şöyle yapacak olursak. Hocam beş K, K iki ya on çıktı. Bizden de X isteniyor. E, dik üçgenin alanına bak bakayım. on çarpı x bölü iki değil mi? Evet. on çarpı x bölü iki eşittir iki yüz elli olduğundan. Hocam şunlar sadeleştir. iki ile de yirmi beş çarptığın zaman x'i de kaç bulursun? elli bulursun. Zaten bizden de bu isteniyor. Yani cevap böylelikle D seçeneği çıktı sekizinci soruda. Güzel bir mantık. Kaybolan alan mantığını direkt kırk dedik arkadaşlar. Toplamda beş yüz iken dört yüz altmış oldu ya, kaybolan alan burası. Diğer türlü de daha uzun yoldan da yapabilirsiniz tabii ki. Evet, sekizinci soruyu böylelikle D seçeneği olarak bulduk ve test on sekizi bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde, yani üçgende alanına devam ediyoruz. Ünite birin on dokuzuncu testinde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.